Merhaba arkadaşlar. 28 Temmuz 2020 Salı Philadelphia ABD altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için yedili plesenin birinci ayağında 9, 11, 7 bu 3 at çıkıyor. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3, 4, 7, 1, 2, 6, 5. İkinci ayakta 9 numara tek. Üçüncü ayakta 1 numara alternatif tekimizdir. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 3'ü ilave edebilir. Dördüncü ayak 1, 5, 4, 7, 2, 8, 6, 3. Beşinci ayakta 6 numara tekimiz. Son ayakta 10 numara alternatif tekimiz. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 6'yı ilave edebilir. Şablonumuz 25 lira tutuyor arkadaşlar. Dileyen 3. ayakta 1'i veya son ayakta 10 numarayı da tek bırakabilir. Philadelphia tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.